Yaradan'ın bizlere sunmuş olduğu nimetler arasında önemli bir yere sahip olan oruç ibadetinin faydaları gerçekten saymakla bitmez. Oruç, nefsin isteklerinden iradi olarak uzak durma olması yönüyle bir irade eğitimine, açlık ve susuzluğun verdiği sıkıntıya dayanma yönüyle de bir sabır eğitimine dönüşmektedir. Nefsin isteklerinin kontrol altına alınmasında, ruhun arındırılıp yüceltilmesinde oruç etkili bir yoldur. Oruç, yoksulların durumunu daha iyi anlamaya, dolayısıyla onların sıkıntılarını giderme yönünde çaba sarf etmeye de vesile olur. Tok, açın halinden anlamaz atasözü de bunu ifade eder. Peki, oruç tutmanın faydaları nelerdir? Oruç tutmanın faydası Peygamber Efendimiz şöyle buyurmaktalar. Her bir iyilik için on mislinden yedi yüz misline kadar karşılık olabilir. Fakat oruç başkadır. Çünkü oruç benim içindir ve onun ecrini ben vereceğim. İşte orucun vücuda sağladığı büyük faydalar. Mide ve bağırsaklara iyi gelir. Oruç tutarken gün içinde yemek yemek gibi bir durum söz konusu olmadığı için iftar ve sahurda ölçüyü kaçırmadan, aşırıya kaçmadan yemek yenmesi durumunda mide ve bağırsaklar koca bir sene yorulmuş olsa bile kendini düzenleme fırsatı bulur. Mide asidinin düzenlenmesi sayesinde sindirim sistemi çok daha iyi çalışıyor. Ancak söylediğimiz gibi bunun için iftar ve sahur vakitlerinde aşırıya kaçmadan ölçülü ve yetecek kadar yemek yemek önem taşıyor. Hafızayı güçlendirir. Oruç tutarken uzaklaştığımız fiziksel istekler, beynimizin yapılan işlere yoğunlaşmasını sağlıyor. Gereksiz aktivitelere yoğunlaşan vücut, algılama ve öğrenmeye odaklanarak hafızamızın daha iyi çalışmasını sağlıyor. Az yemek zihin açar ve kişisel gelişime katkıda bulunuyor. Ramazan ayında oruç tutmak hem fiziksel hem de zihinsel sağlığımıza katkı sağlıyor. Oruç, gün içinde insanları anlamayı ve gün içinde hoşgörü içinde hareket etmemizi öğretirken zihnimizin daha pratik çalışmasına fırsat verir. Sindirimle zaman harcamayan vücudumuz düşünmemizi hafızamıza odaklıyor. Yaşlanmayı geciktirir. Ramazan orucu tutanlarda kandaki lipid ve kolesterol düzeyi azaldığı için damarlar kendini tamir eder. Oruç sayesinde damarlar temizlenir ve kan dolaşımı artar. Yani oruç tutmak hücrelerin yenilenmesini sağladığı için bedenimize ve zihnimize sağlık getirir ve yaşlanmaya büyük ölçüde gecikme sağlar.
Kanserle savaşır. Kanser, vücudun herhangi bir yerinde birkaç anarşik hücrenin baş kaldırmasıyla başlar. Vücudumuz sürekli metabolizmayla uğraşıyorsa vücudumuzun genelini kontrol edemez. Oruçlu kişide ise organizma kendini kontrol etmeye vakit bulur. Böylelikle kötü faaliyetlere anında müdahale eder. Bunun sonucunda kanser hücrelerinin oluşumunu başından engellemiş olur. Kötü alışkanlıkların bırakılmasına yardım eder. Oruç tutulan zamanlarda alkol kullanımı çoğunlukla tümden terk ediliyor ya da çok aza indiriliyor. Aynı şekilde sigara tüketimi de gün içinde söz konusu olmadığından iftar ve sahur arasındaki zamanda da dikkatli davranarak ve iradenize sahip çıkarak bu kötü alışkanlıkları tümden bırakma fırsatı bulabilirsiniz. Alkol ve sigara gibi kötü alışkanlıklarınız varsa Ramazan ayı boyunca bu konuda çok daha dikkatli davranmanız gerekir. Oruç tutmadığınız zamanlarda da bunu yapmaya özen göstererek daha çok sağlıklı bir yaşama adım atabilirsiniz. Karaciğerin dinlenmesine yardımcı olur. yedi gün yirmi dört saat çalışmaya devam eden, tükettiğimiz onlarca zararlı zararsız yiyecek ve içecek nedeniyle oldukça hırpalanan karaciğerimiz oruç tutulduğunda kendisine biraz zaman ayırabiliyor ve dinleniyor. Bu dinlenme süreci de vücudumuzun çok daha sağlıklı bir şekilde çalışmasına, karaciğerimizin her zamankinden daha iyi bir duruma gelmesine olanak sağlıyor. Zihinsel fonksiyonları artırır. Beyinde yeni kök hücrelerin oluşmasını sağlayan oruç, Parkinson ve Alzheimer gibi zihinsel hastalıklara karşı koruyucu bir role sahiptir. Ayrıca bilimsel faaliyetlerde orucun zihinsel fonksiyonlarını artırdığını ortaya koymaktadır. Cildi temizler. Sindirim sistemimizin temizlenmesine bağlı olarak tüm vücudumuz temizlenir. Bu durum karaciğer ve böbreklerimizdeki toksinlerin de temizlenmesini sağlar. Dolayısıyla cildiniz temizlenir ve aknelerinizin azalmasına katkıda bulunur. Sabırlı olmayı öğretir. Oruç tutarak belirli bir zaman boyunca yemek yemeyip bir şey içmemeye alıştıran kişinin sabretme özelliği artar ve bu özellik insanlar için önemli bir psikolojik gelişmedir. Yeme alışkanlığımızı geliştirir. Oruç, yemek yeme alışkanlığı bozuk olan kişilerin yeme alışkanlığını düzenler. Oruç yardımıyla yeme alışkanlığı düzene sokulurken doğru beslenme alışkanlıkları da kazanılmış olur. Bu şekilde de aşırı yemek yeme alışkanlığı düzeltilirken obezite ve aşırı kilo alma probleminin de önüne geçilmiş olur.
Ve şimdi oruç tutarken aşama aşama vücudumuzda olanları aktaralım. Üçüncü ve yedinci gün su içmeye dikkat edin. Vücudunuz oruç tutmaya alışmaya başlıyor. Yağ tüketti ve kan şekerine dönüştürdü. Sahur ve iftar vakitleri arasında su alımı azaldığı için vücutta terleme hızlanırken sıvı kaybı da artıyor. Sekizinci günden on beşinci güne vücut oruca alışıyor. Bedeniniz artık üçüncü aşamaya geçti ve vücut oruca neredeyse tamamen uyum sağladı. İngiltere'deki Cambridge Üniversitesi Hastanesi'nin anestezi ve yoğun bakım danışmanı Doktor Razen, vücutta bazı olumlu etkileri olduğunu söylüyor. Gündelik hayatta çok daha fazla kalorili gıda alıyoruz ve vücudumuz hastalıkları atlatmak gibi önemli görevleri yerine getiremez oluyor diyen tıp uzmanı, oruç sırasında bu durum yeniden dengeleniyor. Vücut yeniden daha önemli fonksiyonlarına odaklanıyor. Enfeksiyonlarla savaşması ve hastalıklardan iyileşmesi de kolaylaşıyor ifadesini kullanıyor. on altıncı günden otuzuncu güne detoks etkisi. Ramazan ayının ikinci yarısında kalın bağırsak, böbrek ve deri toksinlerinden arınmaya başlıyor. Bu dönemde organların maksimum kapasitesine dönüştüğü söyleniyor. Hafıza ve konsantrasyon yeniden güçleniyor. Oruç, şafak vaktinden gün doğumuna kadar olan dönemi kapsıyor. Böylece enerji veren gıda ve sıvıları alabilme fırsatı oluyor. Oruç kasları korurken kişinin kilo vermesine yardım ediyor. Ancak bedeniniz enerji için protein almaya başlarsa ileri açlık moduna geçip kaslarınızı kullanmaya başlar. Bu en sık günlerce ve haftalarca uzatılan oruç dönemlerinde görülür. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.